Kripto para haberi kanalı olan KOİNMAX kanalından yeni bir video ile merhaba. Piyasa değerine göre ilk beş kripto para biriminden biri olan X R P, Perşembe günü kayda değer balina işlemlerinin kaydedilmesiyle kripto dünyasında büyük bir merak uyandırdı. Üstelik bugün token'ın gösterdiği fiyat artışının ortasında gerçekleşen balina işlemleri, daha geniş kripto pazarında bir spekülasyon kasırgasını doğurdu. Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. X R P'de balina aktivitesi. Ripple destekli kripto para biriminin tanık olduğu fiyat artışına paralel olarak önde gelen bir kripto analisti de token'ın piyasa performansı hakkında görüşlerini aktardı. Ayrıca blockchain verileri sunan bir platform olan Whale Alert, bugün iki önemli X R P balina işlemini açıkladı. Verilere göre bilinmeyen bir cüzdan, Bitstamp ve Bitso olmak üzere iki farklı C E X'e kırk iki virgül sekiz milyon X R P aktardı. Anonim cüzdan, yirmi dört virgül altı milyon X R P'yi Bitstamp'a taşırken, başka bir transferde on sekiz virgül iki milyon X R P'yi Bitso'ya taşıdı. Bitstamp'a aktarılan token miktarı on beş virgül yirmi sekiz milyon dolar olurken, Bitso'ya yapılan transfer ise on bir virgül otuz milyon dolar olarak değerlendirildi. Bitstamp ve Bitso'ya X R P transferleri, C E X'lerin X R P'nin arkasındaki şirket olan Ripple Labs ile ortaklık planlarını duyurmasından bu yana tekrar eden bir olay olarak ön plana çıktı. Ek olarak yukarıda belirtilen balina işlemleri, token'ın son yirmi dört saatte tanık olduğu fiyat artışının ardından gerçekleşti.